Evet arkadaşlar, End'e gidiyoruz. Envanterimize bakalım. Bak bunun içine bak. Senin reklamının ben ah diyemedim. Devamını demiyorum. Çünkü ben Müslüm'üm. No! Ben yarın akşam karı olmuş ben de göreyim. Bahane. Bravo. İnşallah ölmez olurum ya. Anında sana ben ne yapayım? Blım blım blım. Blım blım blım. Blım blım. Geldik ya. Aa, altta doğduk altta. Geldim. Hadi. Ya bir git, sana da ihtiyacım yok. Ver bana. Ölüm. Ben başka kazma istiyordum. Sadece ejderha. Aa! Benim okum. Aa! Neyse ejderha. Havai fişek. Adam rap söyledi. Ya ama benim okum olsaydı. Kim demiş o? Olmayacağını kim demiş? Okumun olmayacağını kim demiş?
Ejderha senin ağzına Tövbe estağfurullah. Ama birazdan yaparım onu. Ya benim. Ya burada tek bir altın elmam mı yok? Ama oyun bana altın elma. Lan büyülü altın elmam yoktu. Tam oldu. Oldu. 2 dakikada bir altın elma. Yemek yiyoruz. Yemek yiyoruz arkadaşlar.
Senin dediğin gibi kış etkisini iyice hissettirmeye başladı.
Böyle de devam ediyor.
Bugün sen de şahit oldun. Kuzey kesimlerinde karla karışık Yani 3 damla yağmur arasında bir tane kar tanesi vardı herhalde.
Bu ne lan?
Bugün yarın gene İstanbul'da yağmur var esasında.
Yemek yerken Minecraft'ta ejderha yok.
Yarın gece, yani pazar gecesi sabaha karşı karla karışık yağmur yapacak gene. Gene senin dediğin yerlerde yani.
Ya ama ben bu ejderhanın dilini, imanına başladım.
Karla karışık yağmur ama genelde yağmur şeklinde İstanbul geçirecek bu.
Hayvan, o ne ses?
Olacak hocam? Şu an kaç derece, neyi hissedeceğiz?
Şu anda 7 derece hava. Yarın 6 dereceye kadar 1 derece daha düşer yarın. Pazartesi günü
Lan vuramıyorum. O ne ses ya?
9-10 dereceye çıkar. Salı günü ise 12 dereceye çıkacak. Veya işte pazartesi öğleden sonra. Bu geçici bir ısınma olacak.
Hayvan.
Çarşamba günü, yani yılbaşını, yılın 2025'in son günü olan sıcaklık iyice düşecek.
Hadi o nasıl vuruyor?
Yani 4 derece 5 dereceye düşme ihtimali var.
Bu kılıç Bu canı
Çarşamba akşama doğru. Ve dolayısıyla o zaman da bir karla karışık yağmur, hatta yükseklerde kar yağışı
öldürdü bana vuruyor. Bana vuruyor.
Akşam.
%50 demiştiniz birkaç hafta önce, yani yaklaşık 10 gün önce yayın yaptığımızda. Şu an oran biraz daha arttı. O zaman kar beklentisi oluştu artık.
Ya gel öldüreceğim seni. Öldürmek zorundayım. Öldürdüm. Galiba. Galiba demiş ki öldürdüm.
Ama çarşamba günü
Ama ben niye bu kuleleri patlatmadım?
Pazartesi günü de pardon, ayın birinde de Birinci gününde karla karışık yağmur
Lan dur! Ya beni Enderman göle attı. Göl dedim. Portala attı.
Yakasında daha çok.
Gözüküyor.
Peki yurdu konuşalım hocam. Yurtta ne bekliyor?
Evet, yurt önemli esasında. Bugün Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda çok kuvvetli kar var.
Bu tuzlanmamış. Atla şuraya.
Bakın şehir olarak da söyleyelim.
Kar mı?
Düzce, Kocaeli'nin güneyi ve doğusu, Sakarya, Bolu ve Kastamonu'da çok kuvvetli kar yağışı var.
İstanbul'da hava buz gibi, ne kar mı?
Yani bu bir günde, bir buçuk günde 30 santim kar yapacak bir kar yağışı var.
Baba bir arayayım ver la.
Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda, yani Bitlis, Van,
Burada var ya. Kar ne zaman diyorlar? Oha!
Bitlis, Diyarbakır'ın kuzey kesimlerinde hatta Doğu Anadolu'da kuvvetli kar yağışı var.
Oha!
Bu kuvvetli kar yağışı buralarda hem ulaşımı engelleyecektir hem de
Ne diyor oğlum? Ben de altın.
olumsuz hava şartlarını beraber getirecektir.
Another Apple varmış bende zaten.
Diğer bölgelerinde kar var.
Another Apple dedim.
Ne oldu la?
Yağmur olan yerler ise sadece Akdeniz
Neyi
Seni
bölgesinin
unuttum derseniz.
bekliyorum her şeyi hatırladım.
güneyinde ve Güneydoğu Anadolu'nun güneyinde yağmur var.
Ejderha yumurtasını almadım çünkü.
Diğer bölgelerde kar. Ama tekrar söylüyorum, Batı Karadeniz'de çok kuvvetli kar yağışı var, yoğun kar yağışı var diyelim.
Bunun tüy.
Bu kar yağışı burada ulaşımda ve hayatta olumsuz etkiler
Ejderha şeyini almalıydım ama almadım.
Seni bekliyorum hadi.
yapabilir. Ankara'da kar var. Bugün sabah saatlerinde oldu kar.
Bak yine yere.
Ama yarın akşamüstü, yarından sonra Ankara'da biraz
Kırılmaz.
Bunun ışığını niye bu kadar açıyorsun?
daha fazla kar yağışı var.
O yüzden çabuk şarjı bitiyor.
Ise 31 Aralık'ta ise gene Ankara'da bir kar yağışı görünüyor.
Dur bir dakika.
İzmir'de sıcaklıklar 10 derecenin altına düştü neredeyse.
Ben de verimleri ver derler. Bu ne?
Antalya'da 16 derece. Yeni yıla da bu şekilde girecek buralar. Dediğim gibi kar yağışı bütün Türkiye'de devam edecek.
Zehir. Kar yağışı tüm Türkiye'de
Hemen hemen Ege ve Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu dışında kar yağışı var.
Hadi çek çek çek.
Açtırma bunu.
Marmara'da karla karışık yağmur var ama Marmara'nın doğusunda.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Şu hatırlatmayı da yapmak isterim. Tabii İstanbul'da hava oldukça soğudu ve sokakta kalan vatandaşlar için de İstanbul Valiliği harekete geçti.
Isıtma bunu. Git. Pislik üstüme çalma. Vermeyeceğim. Tamam tamam.
Bu bağlamda 365 gün sokakta bırakmıyor şeklinde bir sanal medyadan paylaşım yaptı İstanbul Valisi Davut Gül ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın destekleriyle uygun tesislerde misafir ediyoruz dedi ve şu hatırlatmayı da yayın içerisinde yapalım.
Yürü git. Elleri yıka gel. Elleri yıka gel.
Eğer dışarıda gördüğünüz evsiz vatandaşlar varsa yetkililere bildirmeyi de hatırlatmakta yarar var. 112'yi aradığınızda ilgililer takip ediyor. Aman bu soğukta kimse dışarıda kalmasın diyelim.
Ha. Lan benim zaten.
Sözü tekrar Şile'den size bırakalım.
Evet, bu kış sert geçeceğe benziyor sevgili seyirciler.
Lan baltayı attım.
Türkiye'de soğuk ve karlı havanın etkisinde işte o noktalardan biri de Bolu. Kameralarımızı hadi oraya çevirelim. Demirören Haber Ajansı'ndan Mutlu Yüce Bolu Dağı'ndaki
Kapıyı tam ört.
Ne bu? At.
son durumu aktaracak.
Ne bileyim ya.
O!
Önemli geçiş güzergahlarından biri olan Bolu Dağı'nda gece saatlerine başlayan kar yağışı aralıklarla yağmaya devam ediyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Bolu Dağı'nda yoğun kar yağışı uyarısı yapmıştı dün akşam saatlerinde ve ondan sonra da yoğun kar yağışı etkisini göstermeye başladı. Bolu Dağı'nın hem D100 karayolu hem Anadolu Otoyolu geçişinde sabah saatlerinden itibaren yoğun kar yağışı etkisini göstermeye başladı. Karayolları ekipleri de yol güzergahları üzerinde kar küreme ve tuzlama çalışmalarına devam etti. Hem Anadolu Otoyolu'nda hem de 100 Karayolu'ndaki yol durumuna bakacak olursak eğer her iki güzergahta
Anne, dışarıda ne oluyor? Fırtına kopuyor.
Söyleyebiliriz. Karayolları yolları açık tutmak için sabah saatlerinden itibaren yoğun bir mesai
Birazdan deprem olacak içine.
Hortum çıkacak biraz.
harcıyorlar. Toparlayacak olursak eğer kar yağışı aralıklarla devam ediyor. Gün boyu da yağması bekleniyor.
Sanki buraya koku
Hem Anadolu Otoyolu'nda hem de 100 Karayolu'nda ulaşımda an itibariyle bir aksama yok. Çalışmalar
Elektriği koyup ya ben anne gidiyorum ya.
Bu kez kameralarımızı balık tezgahlarına çevireceğiz.
Gelin dur.
Sofraların vazgeçilmez lezzeti. Fiyatlar ne durumda? Hangi türde bolluk Türk muhabiri Emrah Çakmak İstanbul Bayrampaşa'dan aktardı.
<laughs> Çıldırmadım. Minecraft'ta ölürsem kendimi ölüyorum bundan sonra.
İstanbul'da mevsimin ilk karı başladı. Hava soğuk, kar yağışı var tabii. Kar, soğuk denince akla balık geliyor.
Bir dakika, dur.
Şimdi biz de balık tezgahına bakacağız. Fiyatlar ne? Tezgahta balık var mı? Bol mu? Onu soracağız. Efendim, CNN Türk yayına hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz efendim. Balıkçıya.
Evet, balıkçıya hoş geldik. Balıkçı Bayrampaşa'dayız.
Oo.
Tezgahta balık bol, hava soğuk.
Ölmüşüm.